Elam yec alkeydehim fi ve asale aleyhim dayran ebabil termihim bi hicaretin min ve calehim kasim mekkur Allah ekber Subhan rabbiyal azim Subhan rabbiyal azim Subhan rabbiyal azim Semi Allahu limen hamdi rabbena lekem tam Allahu ekber Subhan rabbiyal ala Subhan rabbiyal ala Subhan rabbiyal ala Allahu ekber Allahu ekber. Subhane rabbiyal ala, subhane rabbiyal ala, subhane, ala. subhane ala. ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyake na'budu ve iyyake nestaîn. İhtinas sıradan müstakim. Sıradan En en'amte aleyhim gayril mağdûbi aleyhim vel إذا في قريش إذا في مرحلة الشتاء والصيف صيف فهي بتروح بيت البيت Subhan rabbiyal Allah Subhan rabbiyal ala Allahu ekber Allahu ekber Subhan rabbiyal ala Subhan rabbiyal ala Allahu ekber ve Allah veberekatü eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü en Muhammeden abdü ve resulü. <laughs> Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed kema salleyte ala İbrahim'e ve ala ali İbrahim Inne hamidin mecid. Ve ben ve tabari kesmük, ve talacetdük, ve la ilahe ghairuk. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbi'l alemin. elrahmanirrahim. Malikiyam itdin. İyi erkener ve iyyâke erkener starim. sıradan asrada Sıradan lezînen. lezinen amte aleyhim gayr almadu ve aleyhim bela.

Allahü subhanarabbiyel alea la subhanarabbiyel alea Allahu ekber Bismillahirrahmanirrahim Elhamdülillahi <laughs> rabbil alamin Errahmanirrahim Maliki middin İyyake na'budu ve iyyake nestaîn Ettina sıratel müstakîm Sıratellezîne en'amte aleyhim gayril mağdûbi aleyhim

Eyyühe nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatü. Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihim. Eşhüden la ilahe illallah ve eşhüdenle Muhammeden abduhu ve resulü. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ala seyyidina Muhammed. kema aleyhi ala İbrahim ve ala ala İbrahim. İnneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammedin ve ala.